Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar arabanın üst kapak contasını değiştirdik. Gökhan'la beraber, Gökhan Usta'yla beraber ama aküsü bitti. Şimdi ilk startı veriyor. Evet. Veriyor. Veriyor. Arabamızın üst kapak contasını Gökhan Usta'yla beraber değiştirdik. Bütün güvenlik önlemlerini aldık. Aküyü söktük. Arkadan benzin pompasını söktük ama beklenmeyen bir arızayla karşılaştık. Regülatör, benzin regülatörü arızalı çıktı. Gökhan Usta şimdi onu değiştiriyor. Yeni denememize birazdan tekrardan yapacağız. Düşüncelerini alalım Gökhan Usta.
Vallahi ben bu arabanın anasını avradını sikeyim. Seviyorum galiba.
Ama böyle nezih bir kanala böyle küfürlü konuşması yakışıyor mu kardeşim ya?
Ya seviyorum. Arabayı seviyorum. Bak arabadan yana bir sıkıntı yok.
Aşık mısın bu arabaya?
Ya aşığım. Bu arabayı çok seviyorum.
Arabayı da göstermek istiyorum. Bak, Accord. 96 model. Klasik.
Ama yani zorluyor beni ya. Sabrım var.
Zorluyor işte ya. Hep zorlar. Akortlar insanları hep zorlar böyle. Değil mi Gök? Rampada zorlar. Düz yolda zorlar. Akortçulara ne demek istiyorsun buradan?
Vallahi arabanıza sahip çıkın arkadaşlar. Parçalar olmuş comolokko.
Bu bir kamu spotudur. Hadi görüşürüz. Veriyor. Start anı.
Yok biraz bir basınçlansın.
Biraz basınçlandırıyor şu an. Çünkü regülatörü değiştirdik. Çalıştı lan. Evet, arabayı yaptık. Üst kapak contasıyla beraber. Sahibi Gökhan Usta'ya teslim edeceğiz. Ne düşünüyorsun Gökhan Usta?
Güzel.
Oğlum arabadan bir şey fırladı lan. <laughs> Niye?